Selamlar herkese. Havamızın hafif yağmurlu. 20 kilometre hızla bir rüzgar esiyor. Tahmini. Serin bir gün yani. Nemli bir hava var. Ve inşallah dosdoğru geçirdiğimiz bir gün daha devam ediyor. Günlerimiz hızla geçiyor. Her anımızın değerini bilen, çevresine örnek olan, dosdoğru yaşayan bir insan olmalıyız. Anne babalar da, öğretmenler de çevresini bu şekilde yetiştirmeli. Yoksa bu dünyanın geçici menfaatlerini devamlı örnek göstererek, insanları aldatarak bir yere varılmaz. Bunları söylemeliyiz. Sonu devamlı hüsran oluyor. Olur da yani, onu söyleyeyim. İnsanlar hayatının önemini anlamalılar. Düşünün ya, size ait olan bir şey. Ömür. Belli bir süreden oluşuyor. Sana ait yani. Ve süresini bilmiyorsun. Bir sürpriz gibi bir şey. O kader günü geldiğinde bitiyor. Ve herkes hesap verecek. Bu şekilde yaşamalılar. O hesabı verecek şekilde. Ve o hesap mükemmel bir hesap. Hayatımız boyunca ilim yolunda olmalıyız. Her zaman faydalı olan ilimleri öğrenmeliyiz. Ve şunları da düşünmeliyiz. Şimdi bilim olarak önümüze sunuluyor bazı şeyler. Ben hep düşünmüşümdür bunları. Mesela insanın, şu an ben konuşuyorum. Mükemmel bir sistematik var. Hem düşünüyorum, kavruyorum, telaffuz şeklinde sizlere aktarıyorum. Beynimizin yapısını bile insanlar anlayana kadar çok fazla uğraştılar. Hala da bence bulamadılar çoğu şeyini. Mesela rüya görüyoruz.
Rüyayı açıklayabildi mi bilim dünyası? Daha biz insanın yapısını çözemedik. Tam anlamıyla. Hep bazı varsayımlar var ortada. Daha bunu anlayamadık. Ve insanoğlu acizdir. Bunu unutmasın kimse. Kendini büyük zannedip kibirlenme. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de söylüyor Yüce Allah bizlere. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne o dağların boyuna yetişebilirsin, ne de şu yeri arabilirsin. Bu nedenle insanlar sınırını bilmeli. Azamet sahibi, Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşamalı. Şu mükemmel kainat, alemler, hepsinin yaratıcısı Yüce Allah. İnsanlar bu konuda dahi bir tereddüte düşüyor. Şeytan uyuyor. Şeytan bize apaçık düşman. Nefsine uyuyor. Yanlış işler yapıyor. Şimdi Allah korusun. İnsanlar haram işlere girdiğinde hiç mi düşünmüyor acaba hesap vereceğini? Yani Yüce Allah bizlere bu fıtratı, bu nimetleri vermiş, dosdoğru bir şekilde kullanalım diye. Ama insanoğlu devamlı günaha girmeye çalışıyor. Günahta yarışıyor diyorum ya, gerçekten öyle. Daha fazla nasıl günaha girerim ben? Onun derdindeler. Her gün kalkıyor sabah erkenden haramları araştırıyor. Haramları yapmaya çalışıyor. Faizinden tut içkisine, içkisinden tut zinasına. Kul hakkına, her türlü işi yapıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir dünya düzeni olabilir mi? Herkesin kendi olayıdır diyorlar. Kimse karışamaz. Herkes istediğini yapabilir. Kimse kimseye karışamaz. Eyvallah. Herkes istediğini yapsın. Yani böyle bir şey olabilir mi? O haramlara girenlere de soruyorum şunu. Sen onları yapıyorsun. Senin çocuğunun o şekilde olmasını ister misin? Demek ki istiyorsun. Onları yaptığına göre. İnsanoğlunun çok fazla düştüğü bir hata da şu. Zina haramdır. Yüce Allah bize bazı nimetleri vermiş. Biz bunların değerini bilmeliyiz. Nefis de bizim için bir nimettir aslında. Ama biz onu kontrol edebildiğimiz sürece.
Yoksa nefis bizi kontrol ettiği sürece biz o zaman şeytana yenilmişiz demektir. O zaman harama girmişiz demektir. Yani düşünün. Herkes evleniyor. Bu doğal bir şey. Yüce Allah bizleri erkek ve dişilerden insanoğlunu yarattı. Kur'an-ı Kerim'de de söylüyor. Başka değişik değişik işler arayanlara söylüyorum ben. Her gün bir şey uyduruluyor. Her türlü haram yapılıyor. Bunların normal hiçbir tarafı yok, onu söyleyeyim yani. Bakın şöyle bir durum var. Dünyaya geldiğinde bazı durumlarda insanlarda hastalıklı durumlar olabilir. Ama şunu da unutmasın kimse. Biyoloji derslerinden biliyorsunuzdur. Herkese anlatılıyor. Mesela yeme içme temel bir ihtiyaç. Yemezsen ölebilirsin. Ama üremek temel bir ihtiyaç değil. İnsan evlenmeden de yaşayabilir. Günah işlere girmeden de yaşayabilir. Bu nefis mevzusunu insanların önüne sanki yemek içmek gibiymiş gibi getirenlere söylüyorum bunu. Her türlü işi yapıyor. Her türlü harama giriyor. Sonra da saygı duyacaksın. Ya neyine saygı duyayım ben senin ya? Sen şeytanın yoluna gidiyorsun. Kafirlikte yarışıyorsun. Sonra da saygı duyacaksın. Neyine saygı duyacağım ben senin? Yani böyle saçma sapan işleri yapanlara söylüyorum. Yüce Allah bizleri erkek ve dişilerden yarattı. Öyle değişik mecralara girenlere, bu kafirlere söylüyorum. Yani her türlü numarayı yapıyorlar. Kendilerine kılıf hazırlamak için. Bir şeyleri iyi düşünmemiz lazım. Her şeyin hesabı var. Ve takdir Yüce Allah'ındır. Her anın hesabını vereceksin. Kendini kandırma. Bazı bahanelere de sığınma. Yani insanlar gerçekten hani günahta diyorum ya yarışıyorlar. Günah işlemek için kendine hani ortam hazırlamaya çalışıyor. Böyle bir ortam olsun diyor. Ve bunu da insanların saygı duyması gereken bir şeymiş gibi insanlara sunuyorlar. Saygı duyulacak bir tarafı yok, onu söyleyeyim yani. Bu inanmıyorum diyen cahillere de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten cahiller şundan dolayı söylüyorum. Mesela kadınların inanmıyorum demesi beni çok şaşırtıyor. Neden derseniz şundan. Şimdi bir kadın çocuk sahibi oluyor. O çocuktaki o nimetleri, onları görünce bile düşünmesi lazım. Ben nasıl böyle bir cahilliğe düştüm demesi lazım. Ama söylemiyor adam. Diyorum ya hani nasıl küfürde, nasıl batılda giderim diye düşünüyorlar. Dost doğru yaşarım diye bir dertleri yok. Nasıl günaha girerim? Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Yüce Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsan sen böyle işlere zaten girmemen lazım.
Ve bunların saygı duyulacak bir tarafı yok. Onu söyleyeyim. Ya annelik o kadar güzel bir nimet ki. Kadınlar bunun değerini bilmeli. Hastalığı olarak hani çocuk sahibi olamayanları da söylüyorum. Onların da bir sınavıdır. Sabretmeleri lazım. Yani bu işleri çok iyi düşünmemiz lazım. Öyle ezbere konuşmayla olmaz. Düşünmüyor, emin ol bunlar da düşünmüyorlar yani. Düşünmüş olsa bu kadar cahilce düşünmezler zaten. Bir şeylere muhalif olmaya çalışıyorlar aklı sıra. Haşa Yüce Allah'ın azametine kimse yetişemez. Haşa Yüce Allah bizim yaptığımız hiçbir ibadete muhtaç değil. Biz muhtacız biz. O ebedi alemde Yüce Allah'ın rızasını kazanabilmek için. Ve şu nimetleri Yüce Allah bizlere verdi. Niye? Onun rızasına uygun yaşayan dosdoğru bir kul olalım diye. Biz bu dünyaya ilk amacımız ne? Kulluk olarak. Yani kulluğumuzu yapmak için gönderildik. Başka bir şey için değil. İnsanlar mesela bir sınav için kendini parçalıyor. Oturuyor yani sabah akşam onu düşünüyor. Ya da başka işler için, batıl işler için bunları düşünüyor. Tabii ki bu dünya için de mücadelemiz sürecek, o ayrı bir şey. Güzel bir şey mücadelemizin sürmesi ama bizim her şeyden önce Yüce Allah'ın rızası için, o ebedi alemi kazanmak için bir şeyler yapmamız lazım. Kulluğunu unutup böyle batıl işlere girenler çok pişman olacak. Ve bu işin geri dönüşü yok. Belli bir ömrümüz var, herkesin var. Şu an dünyanın kuruluşundan, insanlığın varlığından, alemlerin varlığından şu güne kadar ve kıyamete kadar bütün insanlar hesap verecek. Ve ben eminim Yüce Allah'ın azameti, şu mükemmel düzeninden bu çıkarımı yapıyorum. Mükemmel bir hesabı olacak. Her anının hesabını vereceksin. Buna uygun da yaşaman lazım. Vicdanının rahat olması lazım. Mücadelen olması lazım her şeyden önce. İnsanlar için bunlar bir çok önemli bir şey olması lazım. Yani kendilerine böyle bir hedef belirlemeleri lazım. Beni gerçekten düşündürüyor insanların böyle sorumsuz, bu kadar çok batılda gitmesi. Kimseyle bir derdimiz yok. Beni de ilgilendirmez, o ayrı. Ama ben uyarmak zorundayım. Benim için bir sorun yani böyle yanlışta giden insanların batılda devam etmesi. Benim için bir sorun. Ben söylemem gerekiyor. Beni ilgilendirmez deyip bir kenara çekilmek de doğru değil. Şu İslamiyet'in nurunu insanlar anlamalı. İslamiyet'i o batıl işlere çekmeye çalışan cahiller de var. Onların da farkındayım ben. Görüyorum yani.
İnsanları yaşatmak için elinden geleni yapmalı bütün insanlar. İntihar bir günahtır. Kendi canınızı kendi elinizle almayın. Birisini öldürmek de günahtır. Kimseyi öldüremezsin sen. Öyle bir hakkın yok. Ama bakıyorsun İslamiyet adı altında. İslamiyet'ten bir haber. Münafık kafirler her türlü haltı yapıyor. Sonra da ben Müslümanlık adını yaptım diyor. Sen kafirin önde gidenisin, onu söyleyeyim yani. Veremeyecek bir sürü hesabın var. Bizim bunlarla da mücadelemiz sürecek, o ayrı. Ama biz dosdoğru yaşayalım ve gerçekten iyi bir şekilde anlayalım dinimizi. Bu cahillerden de olmayalım. Bunlar çok aşırı önemli konular. Ve devamlı anlatıyoruz, söylüyoruz. İnşallah insanlar anlar. Hani Müslümanlığı, İslamiyet'i kötü göstermek için elinden geleni yapıyorlar. Savaş diniymiş haşa. Böyle göstermeye çalışan bu kafirlere de söylüyorum. Sadece onlar biliyor dini, kimse bilmiyor. Bir insan öldürmeyeceksin. Sen öldürüyorsun. Farklı görüşte olabilir. O sana savaş açmadığı sürece sen açamazsın. Peygamber Efendimiz bile hani İslamiyet'in ilk yıllarında, tabi siyerden de bir haber bunlar. Kendi yorumlarıyla devamlı devam ettikleri için böyle sıkıntılar da oluyor. Terörist gruplar yani çok net. Bizim iyi düşünmemiz lazım. Gerçekten ihlaslı, dosdoğru bir kul olmamız lazım diye düşünüyorum. Bu şekilde olursak Allah'ın izniyle bir sorun çıkmaz. Kendimize dikkat edelim ve gerçekten dosdoğru bir şekilde anlayalım. Sözde, lafta değil, icraatta, amelde yaşayalım. Her zaman söylüyorum bunu. Amelde yaşamak gerekiyor. Siz nasıl bu kadar hani bir sınav için uğraşıyorsanız geçici. Fazla takılmayın yani. Bir sınav için mesela oturup ağlayanları düşünüyorum ben. Bu dünyanın geçici bir menfaati olsun. Mesela bir insan mülakata giriyor. Yani emin olun belki haftalarca onu düşünüyor. Ama Yüce Allah'ın rızası için bu kadar uğraşmıyorsun. Yani bu dünyanın geçici menfaatine niye bu kadar takılıyorsun sen? Tabii ki buraya için de mücadele etmemiz gerekiyor. Ben de ediyorum. Ama bunun bir sınırı olmalı. Her şeyden önce Yüce Allah'ın rızası için en fazla mücadelemiz sürmeli diye düşünüyorum. Aksi halde bir kayba düşeriz ve bu kayıp büyük bir kayıp. Geri dönüşü olmayan bir şey. Kendinize iyi bakın. İnşallah anlayanlardan oluruz diyorum. Hoşça kalın.